Hepiniz merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni video hoş geldiniz. Builder Simulator kaldığımız yerden sözleşme beş ile devam ediyoruz. Bir önceki dördüncü bölüm kartlardadır. Orada da yeni şeyler öğrenmiştik. Umarım da unutmamışızdır diye düşünüyorum. Şimdi beşinci sözleşmeye geçiyoruz. Para sorunu diyor. Sanıyorum yine bedava çalışacağız. Amerikan banliyöleri diyor. on altıya on altılık bir arsa büyüklüğümüz varmış. Tüm duvarlar ve tavanları boya demişler. Yani boya yapacağız. Kısacası bir başlayalım. Zaten detayını anlatır diye düşünüyorum altında. Banliyöleri. İlk harçlar milattan önce, ah be.
This is horrible, buddy! I didn't know the tax system could be so ruthless.
Aha param yok, bin dolar. Aha vergiler.
They took nearly all our money. If they could, they would probably have taken my wires too.
Aha.
By the way, they're really expensive, so you better treat me well. Anyway, we have a job to do. Our client needs to repaint the walls. I thought this would be an easy task.
Lan bizim on beş binimiz, dokuz küsür binimiz vardı galiba en son görevden.
Yeah, but job to get his money back.
Tamam. Vergi dairesi paramızı almış çoğunu vergi niyetine. O yüzden de artık para kazanmamız lazım diyoruz. Duvar ve tavanları boya. Boyayalım. Boya rulosunu kullanarak tüm iç duvarları, tavanları boyayabilirsin. Tamam. Şöyle bir geçelim ofisimize. House Flipper oynayasım geldi bunu öyle görünce bunu. Ofis, yatak odası. Bunlar ne abi? Eşya koymayacağız ya, boya. Benim mouse'un orta tuşunda biraz sorun var galiba. Ondan dolayı şurayı bir yere koyayım. Ee, hangi renk olduğun bir önemi var mı? Herhalde çok yok. Başvur diyelim. Ha, böyle daha iyi. Oh, malzeme al. Aldım. Orada renk seçiyorsun. Bayağı güzelmiş. Yerleştir deyip yapamıyor muyuz? Yapamıyormuşuz. Okey. E koyduğumuz yere duvara gidiyor sadece. Şöyle bir bağlantı yaptığımız zaman üç noktaya erişimi var diyor. Herhalde. Ama her yere boyayabiliyorsun yani. Çok erişimlik değil. Sadece bir sağ klik yapmanız gerekiyor duvara önce. Hangi duvarı boyayacaksınız? Sonra tüm duvar veya artık nasıl boyama şekliniz varsa onu seçtikten sonra boyamaya başlıyorsunuz. Tamam. Tavan da vardı değil mi? Oranın tavanını unutmadık umarım.
Tamam, burası da hazır. Şimdi burayla başlayalım. Malzeme için tabi yine tekrardan Malay'a geçmeniz gerekiyor. Bu görevi hiç beğenmedim ya. Basit olduğu için mi bilmiyorum, belki ondandır.
We did it!
Bitti.
The building is repainted.
Yüzde yüz olmadı ama.
Client is happy with the final results. He even promised to give us a little bonus. He better does, because we're nearly broke.
<laughs> O bonus her neyse verse iyi eder diyor.
Yeehaw!
Çünkü bayağı battık diyor. Evet, bu görev de böyleydi. Basitmiş. Ben bir görev daha yapmaya çalışayım bakayım. Oyun modundan, sözleşmelerden altıncı. Tabi para birikmiyor hiçbir yerde. Keşke birikse. Tropik adalara gideceğiz. Bina genelinde zemin döşemesi yapacakmışız. Müşteri başka bir inşaat ekibi kiraladı ve bu ekip tüm evi inşa etti. Ancak ev sahipleri içeri girdiklerinde yapının kötü olduğunu gördü. Müşteri tüm zemini söktü ve tekrardan döşemek istiyor. Baş kahraman ve Bill verilen plana göre gerekli iyileştirmeleri yapmak üzere işe alındı. Bunun bir aday işi olduğunu da söylemiş miydim? Harika diyor. Tamam, gidelim bakalım. Sadece zemin değişecekse basit. Ada, adada birazcık daha mütevazı bir ev planlıyordum ben ama <laughs> kocaman ev ya.
Hi, buddy. Are you feeling better? 'Cause I'm feeling great. Why? We have a new job. This is a new chance to prove we're the best in this business. Our new client really needs our help. His house is perfectly built from the outside, but from the inside, yeah, it isn't good.
Niye?
Our client ripped apart the whole floor and wants to remake it. Did I mention this job is on a tropical island? Oh, cool!
He, ne kadar güzel. Adada diye sevinen de ya ne bileyim. Sanki tatile çıktın. Tabii senin için hava hoş, çalışan benim burada. Çok oda var ya. Şuraya bak üf. Şunu açsana ya. Şurada balkonu tamamlamamışlar sanki bu arada. Ama güzel yapılmış genel anlamıyla, beğendim. Şimdi ben tuşumu bir atayım farklı bir yere. Kontroller diyelim. Şu araç, açık araçlar, mouse middle button galiba. Ee, bir diyeyim ben oraya. Oradan daha iyi olur. Şu menüde en azından sapıtmayız. Mouse'un orta tuşu gerçekten sapıtıyormuş. Şimdi zemin şablonu herhalde. Önce en köşeden başlayalım. Listeye bakayım ne diyor. Döşeme şablonu kullanarak evdeki tüm döşemeleri yerleştir. Binanın birinci katından tekrar terası unutma. Ee, zemin pencereden bile yerleştirebilirsin dedi. Okey. Hmm, güzel bir zemin seçelim. Ay şunlar da güzelmiş. Valla fayans da var. Halı da var isterseniz. Beton da var. Ama en güzel ahşap olur.
Şunu da beğendim ben. Ama açması adına, mekanı aydınlatması adına şu beyazlar da hoşuma gitti. Bilmiyorum, yapıyorum beyaz ya. Oba. Oğlum ne güzel ya. Ustaların işi çok kolay ya. <laughs> Ben tabii sadece zemine oturtuyorum diye biliyorum.
One, two, three. We finished it! I know I can't <laughs> rhyme, partner. But you don't have to make fun of me. What matters now is the fact that we pleased our client. He said he really likes the way you finished up the flooring. Weird compliment, but okay. We deserve a cold glass of cola. Don't forget to buy me one, buddy. Yeehaw!
<laughs> What? Saniyeler içinde görevi neden yapmışlar abi? Tutorial niyetine bile olsa neden yapmışlar ya? Birazcık daha ilerletsem benim. Bir de çok büyük diyordum yer. Hay Allah'ım ya. Bir sonraki bölüm neymiş? Taşıyıcı duvarlar, kapılar, pencereler, çatı. Bu birazcık uğraştıracak. Ondan dolayı bunu bir sonraki göreve bırakabiliriz bölüme. Ama bu neydi abi ya? <laughs> Bu neydi? <laughs> Bundan önceki de fena değildi de yani. Basit anlamında diyorum. Birazcık daha uğraşmak istiyor insan. Bir anda bitiverdi, ona üzüldüm. Bir sonraki bölümde artık İtalyan kasabasına doğru gidecekmişiz. Ne yapacaksak yedi çarpı yediymiş. Ev aslında küçük. Arsa büyüklüğü bunun da on altı çarpı on altı diyor. Nasıl on altı çarpı on altı ise o bayağı büyük geldi bana. Gerçi on altı çarpı on altı kaç metrekare yapıyor lan? Bir dakika. Ben yanlış hesaplıyorum. on altı metreye on altı metre. Yok ya, küçük oluyor on altı metreye on altı metre. Ben mi yanılıyorum abi? Öyle on altı çarpı on altı diye hesap edilmiyordur ya. on altı bir tarafa, on altı bir tarafa diyorsun. İşte iki yüz elli altı metre yapıyor galiba. Sanıyorum. Doğrusu buysa. Neyse. Lafı çok uzatmayayım. Bu bölümde bitiriyorum. Bir sonraki bölümde inşallah pazartesi itibariyle yavaştan çekiyor olacağım. Şimdi hafta sonu gideceğim için videoları stokluyorum dostlar. Hafta sonu biliyorsunuz Bablo Kafe'de çalışıyorum. <laughs> Mekanımda garsonluk yapıyorum. Ondan dolayı e, oralarda olduğum için bilgisayar başına geçemiyorum. Sabahtan gidiyorum. Geç saatlerde dönüyorum. O yüzden bir şey derseniz artık hafta, önümüzdeki hafta görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Ama en önemlisi videoyu beğenin. Hoşçakalın.